Yanlış fikirlere kapılıp aptalca laflar etmeye kalkma, Emma. Eğer etrafta bir dedikodu duyacak olursam canına okurum, anlıyor musun beni?
Yanındaki saate göre gece yarısını geçeli iki saat olmuştu. Öyle çok uykusu vardı ki uykusunun neden bölündüğünü anlamıyordu bile. Ağır ağır doğruldu ve loş odayı ağır göz kapaklarının arasından inceledi. Tuhaf olan hiçbir şey görünmüyordu ama yine de bir şeyler tuhaftı. Önce dışarıdaki sesleri duydu ve sonra da odayı aydınlatan kızıl ışığı gördü.
Aman tanrım!
Pencereye koşup, neler olup bittiğine bakana kadar hayal gördüğüne inanmaya hazırdı. Fakat ana yapıya yakın bir barakadaki yangının gerçek olduğundan hiç şüphesi. İlk düşüncesi Carter'ı uyandırmak oldu elbette. Ancak onun dışarıdaki birkaç kişiden biri olduğunu tahmin ediyordu.
Lanet olsun, bir avuç insanla baş edilebilecek bir yangın değil bu.
Önce emanet sabahlığını, sonra da hizmetçinin oda kapısının arkasına astığı kalın paltosunu giyip dışarı çıktı. Antrede aklını kaçırmış tavuk gibi koşuşturan hizmetçiyi kolundan tutup kendine çevirdi.
Bağırmayı kes, yüzüme bak.
Kız anında sustu.
Dışarıda kaç kişi olduğunu biliyor musun? Yardım için birileri çağrıldı mı? Herkes dışarıda, Leydim. Ahır yanıyor, atlar. Çok azız ve bu havada kimseden yardım isteyemeyeceklerini söylerken duydum onları. Tamam. Senden istediğim şeyleri hazırlaman gerekiyor. Anladın mı beni? Evet evet Leydim. Güzel. Olabildiğince fazla sayıda battaniye istiyorum senden. Sıcak suyu hazırlamaya şimdiden başla. Bolca olsun. Duyuyor musun beni? Ve ihtiyaç olması halinde yaralanmalara karşı temiz kumaş ve yanık merhemi. Ne bulursan hepsinin hazırlanmasını sağla. Alkol de olsun. Evet, Leydim. Şimdi halledeceğim. Hadi git.
Kız gidince Beatrice de dışarı çıktı. Alevler yüzünden uğursuz bir şekilde aydınlık olan gece hala çok soğuktu ama kar kesildiği için hava durgundu. Beatrice karabata çıka yangın yerine vardığında hummalı çalışmanın ikili gruplar halinde sadece dört kişiyle idare edildiğini gördü. Carter ahıra en yakın yerde, arkasındaki adamın tulumbadan çektiği suyu ve kümelenmiş karı ateşe sürüyordu. Alevler düşündüğü kadar korkutucu değildi. Beatrice yangının sönmek üzere olduğunu ya da daha başındayken fark edildiğini düşünüp biraz rahatlar gibi oldu ama Carter'ın yüzündeki isi ve gömleğindeki yanıkları görünce nefesi kesildi. Farkında bile olmadan
Carter.
diye çığlık attı. Carter onu görene kadar deli gibi etrafına bakındı ve hemen ona doğru koşup kollarını sımsıkı tuttu.
Sana bir şey mi oldu? İyi misin?
Yüzü o kadar yakınındaydı ki Beatrice kendini tamamen ona kaptırmış durumdaydı.
Bir şey söylesene be kadın.
Beatrice onun korkuttuğunu anlayana kadar hiçbir şey söylemeden, isle kararmış, endişeli yüzünü inceledi. O kadar çok istiyordu ki. Ona dokunabilsin, buna hakkı olsun. Lanet olsun, bu durumda düşündükleri yüzünden Jane'in dediği gibi akıl hastasının tekiydi. Sertçe yutkunup.
Ben iyiyim.
Dedi.
Yardım etmeye geldim.
İyi olduğundan eminsin, değil mi?
Kızın ellerini, yüzünü, paltosunun altında kalan belini ve kalçasını parmaklarıyla yokladı. İyi olduğundan şüphesi kalmayınca onu sertçe kendinden uzaklaştırdı.
Delirdin mi sen? İçeri gir hemen.
Yardım edebilirim. Tulumbanın nasıl çalıştığını biliyorum, kovaları doldurabilirim. Böylece yangından da uzak dururum.
Sana içeri gir dedim Beatrice. Burası güvenli değil.
Üstesinden gelebilirim Carter. Lütfen bana çocuk muamelesi yapma.
Tartışacak bir şey yok. Hemen içeri girmen gerekiyor.
Kendi güvenliğini sağlayabileceğinden emindi, en azından yangına karşı. Ancak Carter'ın uyarısının sadece yangını kapsamadığını hissediyordu. Şüphe içinde birkaç saniye, arkalarında kalan ve ateşin aydınlatamadığı geceyi inceledi. Sorun her neyse, Carter'ı sandığından daha fazla endişelendiriyordu. Beatrice hızla başını salladı ama uysallık etmek niyetinde değildi. Sinirle.
Bir şeye ihtiyacın olursa içeride olacağım.
Dedi.
Tamam, git şimdi.
Emredersiniz majesteleri.
Beatrice eve girince hizmetçi kızın yığdığı malzemeleri gruplandırmaya başladı. Carter'ı anlıyordu fakat burnundan solumasına neden olan öfkenin bariz nedenleri ona sempati duymasını engelliyordu. Dışarıdaki seslerin azaldığı ve gecenin normal rengini aldığını fark ettiğinde içeri girdiğinden bu yana bir saat kadar geçmiş olmalıydı. Erkekler içeri girince Beatrice adı Emma olan hizmetçi kıza başıyla yardımcı olmasını işaret etti. Carter eve son giren kişiydi ve bir saat önceki halinden daha perişan görünüyordu. Yerinden fırlamamak için ayaklarını yere sıkıca bastığından emin olan Beatrice öne doğru birkaç kez yaylanıp durdu.
Tamamen söndü mü?
Evet, atlar da iyi durumda. Şükür ki yangın küçük bir yeri etkiledi.
Atlar için battaniye hazırladık. İşinize yarayabilir.
Carter yorgun gözlerle bir süre inceledi onu. Sonra başını evet anlamında sallayıp yemek yedikleri odaya yöneldi. Beatrice onun peşini bırakmadan.
Sen nasılsın? İyi görünmüyorsun.
Atları çıkarmak için içeri girdiğimde biraz tüttüm sanırım, önemli bir şey yok.
Güldüğüne göre çok eğlenmiş olmalısın Carter.
Duygusal tepkiler verdiği zamanları geride bıraktığı doğruydu ancak Carter'ın onun deyimiyle bir miktar tütmüş olduğunu görmek gözlerinin dolmasına neden oldu. Hemen toparlandı ve yeniden göz göze gelene kadar kızgın görünmeyi bile başardı.
İlk misafirliğinin daha sakin geçmesini isterdim.
Ben de öyle. Ama zarar görmediğimize göre bunu unutabilirim. Senin için banyo hazırlatılmasını söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Dedi Carter. Sesinde, daha önce Beatrice'in hiç duymadığı minnettar ve sakin bir tını vardı. Beatrice sormanın vakti geldiğini düşünerek.
Kundaklamaydı, değil mi?
Dedi. Onun kimi kızdırmış olduğunu bilmiyor fakat birilerini kızdırdığı için de şaşırmıyordu. Çelik gibi görünen gözler yüzüne dikildi. Her zaman olduğu gibi yine onu her türlü kötülüğün dışında tutmaya çalışacaktı ve bunu yaparken kaba olduğunun farkına bile varmayacaktı. Beatrice tüm gururuyla, meydan okuyarak bakışlarına karşılık verdi ve bu davranışı her nedense Carter'ı güldürdü.
Böyle bir havada kundaklama dışında aklıma bir şey gelmiyor ama endişelenme. İçeride güvendesin.
Tek derdi de buydu zaten.
Hadi git dinlen biraz. Yorgun görünüyorsun Beatrice.
Kimsenin sohbet etmekle ilgilenmediği bir durumun içindeydiler. Gerek yangın, gerek aralarındaki bu tuhaf nezaket, ikisini de yalnız kalmaya ve olanlar üzerine düşünmeye itiyordu. Kendi arzusu bir yana Beatrice tamamen Carter'ın hislerini gözeterek.
Banyonun odanda hazırlanmasını mı istersin?
Diye sordu.
Burası iyi, bu gece uyuyabileceğimi sanmıyorum.
Tamam.
Beatrice, Emma'ya banyo talimatını verdikten sonra uyumak için kaldığı odaya çıktı ama bir türlü uykuya dalamıyordu. Kendini tehdit altında hissetmesi gerekirdi. Bunun için kundaklama gibi sağlam bir nedeni vardı ama onun derdi, Carter'ın aklından çıkaramadığı görüntüsüydü. Yorgun ve yıkılmış bir hali vardı. Ne işe yarayacağını bilmediği halde odasından çıkıp aşağıya indi. Tıkırdayan ayak seslerini takip ederek Emma'nın yerini buldu.
Efendin iyi mi? Dediğimi yaptın mı? Evet Leydim. Elindeki ne? Annemin hazırladığı bir merhem. Efendimin kolundaki yanık için.
Beatrice telaşlandı.
Önemli bir şey mi? Bilmiyorum, Leydim. Ben görmedim, kendisi istedi.
Carter'ın dinlendiği odanın kapısı kapalıydı ve Beatrice içeri girmenin nelere mal olacağını düşünmeye başlamıştı. Burası küçük bir yerdi ve Emma denen kız düşük çeneli birine benziyordu. Gerçi geceyi Carter ile aynı çatı altında geçirdiğinin duyulması bile başını derde sokardı ve bu durumda işlerin biraz daha kötüye gitmesi olası görünmüyordu. Kararını vererek,
Efendine uygun olup olmadığını sor ve bana haber ver.
Talimatında bulundu.
Onunla ben ilgilenirim.
Emma'nın göz bebeğinin en ortasına bakıp kurnazlık namına bir şeyler aradı ama saf bir baş sallama ve uyku arzusu dışında bir şey görmedi. Çok geçmeden kız odanın kapısını tıklattı ve başını içeri uzattı. Konuşulanlar sakin bir uğultu olarak Beatrice'in kulağına geliyordu. Emma koşarak Beatrice'in yanına ilişti.
Lady'm, efendi müsait olduğunu söylüyor. Tamam, hadi sen de git artık. Her ihtimale karşın bir müddet uyuma. Sana ihtiyacım olursa beni bekletme sakın. Evet, Lady'm, emredersiniz. Yanlış fikirlere kapılıp aptalca laflar etmeye kalkma. Emma, eğer etrafta bir dedikodu duyacak olursam canına okurum, anlıyor musun beni?
Emma titremeye başladı.
Evet, Lady'm, emredersiniz, Lady'm. Güzel, merhemi alayım.
Şaşkın kız istenileni biraz gecikmeli de olsa yerine getirdi ve sonra ortadan kayboldu. Beatrice için cesur olmanın fiziksel varlığını sürdürmekten farklı bir yanı yoktu. Kaldı ki iki kere reddedilen biri olarak bu özelliğinden şüpheye düşmezdi. Carter'ın odasının kapısını tıklatmak meşru bir gerekçe ayrıcalığından olsa gerek, ona daha kolay gelmişti. Carter biraz çatallı ve uykulu bir sesle
Gel.
diye seslenince hiç tereddüt etmeden içeri girdi. Ne var ki cesaretle ilgili tüm düşünceleri, on beş yaşındaki bir kızın fantezi dünyasının renkleri arasında solup gitti. Lanet olsun. Carter'ın üzerinde sadece keten bir havlu vardı. Geniş, güçlü göğsü ve hayret edilesi kaslarla şekillenmiş karnını gizleyen hiçbir şey olmayışı kimi bakış açısına göre nimet, bir başkasına göre de lanetti. Emma'ya müsait olduğunu söylerken ne düşünüyordu bu adam? Göz göze gelmeleri, uygunsuz durumda olanın sadece olmadığını hatırlamasını sağladı. Carter saklayacak bir şeyleri olmayan bir adamdı. Beatrice'i baştan ayağa süzer ve onu değerlendirirken gecelikli oluşundan haz duymuyormuş gibi davranmaya çalışmadı. Onun dikkatini çekmek için yıllardır gösterdiği onca çabaya rağmen, Carter'ın bakışlarındaki perdesiz ilgi ve çekinmezlik Beatrice'in yanaklarını ısıttı. Carter bir süre sonra,
Ne işin var burada?
dedi ve çok daha derin bir fısıltıya devam etti.
Bu halde.
Ah, bu duruma daha önce de düşmüştü, değil mi? Beatrice başına bela açacak bir söz etmeden önce, elindeki merhem kavanozunu havaya kaldırdı.
O sersem kızın sana yardım edebileceğinden şüpheliydim.
Carter'ın göğsü bezgin iç geçirişi yüzünden şişip alçaldı.
Eminim şüphelenmişsindir.
Gece yarısı ziyareti günlerimiz geri mi döndü yoksa?
Kabalık ediyorsun. Hiçbir art niyetim yok Carter. Eski günleri yad etmek niyetinde de değilim. Ama yine de git dersen giderim ve sen de başının çaresine bakarsın.
Merhemi verdikten sonra gidebilirsin.
Öfkeliydi ve Beatrice bu öfkenin kundakçıya olduğunu düşünmüyordu. Gözlerini onun büyük ölçüde çıplak vücudu dışında yerlerde gezdirerek odaya girdi ve kapıyı kapattı. Göz ucuyla Carter'ın da ikinci bir keten havluyu omuzlarına koyduğunu görüp rahat bir nefes aldı.
Neren yandı? Bana daha önce söyleseydin banyodan önce ilgilenebilirdim.
Yandığımı fark etmem zaman aldı.
Tamam, otur şuraya. Eliyle daha önce kendisinin de oturduğu koltuğu işaret etti.
Kendim hallederim.
Şüphem yok ama ben daha hızlı hallederim. Sen şu sağ elinle burnunu bile kaşıyamayan solaklardan birisin. Yanık merhemiyle kendini kör edersen kendimi asla affetmem.
Carter'ın homurdana homurdana da olsa dediğini yapması üzerine o da yere çömeldi ve sabahlığını bacaklarının altında toplayıp dizlerinin üzerinde durdu. Yanık, alt kolunun iç yüzeyindeki ince deride avuç ayası boyutlarında, yer yer su kabarcıklarının da kendini gösterdiği bir kızarıklığa neden olmuştu. Beatrice kötü kokulu, macunsu, kıvamlı merhemi yanığın üzerine cömertçe uygulamaya başladı.
Faydalı olan şeylerin bu kadar kötü kokması adettendir.
Zorlanacaksan ben hallederim Beatrice.
Beatrice hızla başını kaldırınca yaptığına pişman olmak için vakit kaybetmedi. O kadar yakın duruyorlardı ki eğer bu Beatrice için yeni bir itiraf anı olsaydı, amacına ulaşması için bir dudaklık mesafe gitmesi yeterli olurdu. Öyle ki Carter'ın da onu destekleyeceğini söyleyebilirdi. Elbette bu mümkün değildi. Gözlerinde gördüğü hareketli karanlık, odanın ve karamsar ruhunun gölgelerinden başka bir şey olamazdı. Ve her şeyden önemlisi, Beatrice'in kendini alçaltma günleri sona ermişti. Başını kaldırdığı hızla yeniden indirdi ve işine baktı.
Bu kadarı yeterli, teşekkür ederim.
Carter kolunu çekince Beatrice onu engellemedi ama yerinden de kıpırdamadı.
Başka bir şey var mı?
Yok.
Tek bir kelimenin bu kadar acıyla söylenmiş olması inanılır gibi değildi. Beatrice bu sefer merakla başını kaldırdı.
Emin misin Carter?
Erkeğin alnındaki ter ve çizgiler yanıkların zararlarını farklı şekillerde gösterebildiğini hatırlamasını sağladı.
Carter, iyi misin sen? Acı çekiyorsun ve...
Carter öyle ani kalktı ki Beatrice az kalsın geriye yuvarlanacaktı.
Çocukluk etmene gerek yok. Tamam, gidiyorum.
Eline bulaşan merhemi koltuğun yıpranmış kumaşına sildi, parmak aralarını yine koltuğun köşelerinde temizledi ve kavanozu almaya zahmet etmeden kalktı.
Özür dilerim Beatrice. Kötü gecemin sebebi sen değilsin.
Emma'yı çağırmamı ister misin? Ya da herhangi birini. Giyinmek istersen diye.
Durdu ve dikkatle Carter'ın yüzünü incelemeye başladı. Aslında hep merak ettiği bir konu vardı ama bunu şu anda düşünüyor olmasının nedeni meraktan ziyade, kafasının gerisine atmaya çalıştığı asıl rahatsızlığının bahsinin açılmasını istemesiydi. Belki bir ihtimalin.
Belki de evlenmelisin Carter.
Dedi, sanki söylediğinin hiçbir önemi yokmuş gibi kayıtsızca.
Bana evlenme teklifi mi ediyorsun?
Carter, dünyayı sırtlamış atlas gibi göründü birden Beatrice'in gözüne. Güçlü fakat zor durumda.
Ya da hiç cevap verme. Uykusuzluk seni bambaşka bir kadın haline getiriyor Beatrice. İkimizin de iyiliği için gidip yat.
Benimle o ses tonuyla konuşma. Belki bugüne kadar hakkın olduğunu düşündün ama bundan sonra asla.
Carter, omuzlarındaki keten havlunun düştüğünün ya farkında değildi ya da umursamıyordu. Beatrice'in üzerine doğru yaklaşırken attığı her tehditkar adım ve hesap sorduğunu ortaya koyan kısık gözlerinden bir çıkarım yapmak gerekirse havlunun durumundan haberdar değildi.
Bundan sonra mı Beatrice? Neyden sonra? Devenport'un teklifini kabul ettiğini mi ima ediyorsun? Yoksa artık küçük kız olmaktan sıkıldığını ve yeni rolünün ciddiye alınan olgun bir kadın olmasına karar verdiğini mi söylüyorsun?
Her zamanki gibi yersiz çıkarımların üzerine beni eleştiriyorsun. Emin ol ki saçmalıyorsun.
Carter biraz daha yaklaştı üzerine.
Hangisi?
Lord Devenport'la evlenmem seni neden ilgilendiriyor? Düzgün biri olduğunu söylerken ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun ve o adam, senin gibi zor beğenen bir züppenin bile standartlarını karşılıyor olmalı. Madem birbirimize sorular soruyoruz, o zaman sen cevapla. Geçmişte yaptığım o iki aptallık, ki aptallık olduğunu sayende anlamış durumdayım. O iki hatanın senin için anlamı ne? Şu anda aynı şeyleri hissetmediğim için mi öfkelisin?
Carter kolunu sıkıca tutup onu kendine çekti. Gülümsüyordu ama öyle meşhum bir gülümsemeydi ki bu, Beatrice içinin soğuduğunu hissetti. Sonra erkek, gözlerini kızın yüzünde ve mütevazı beyaz sabahlığının kapalı yakasında dolaştırarak biraz daha güldü.
Sahiden de beni unuttun mu Beatrice?
Beatrice şüphe çekecek bir hızla.
Evet.
Dedi. Carter, kulağına eğildi ve fısıldadı.
Yalanın tenindeki gözeneklerden sızıyor. Neredeyse kokusunu alacağım.
Kalbinin sesini de duyabiliyorsa ömrünün sonuna geldiğini de biliyor olmalıydı. Beatrice eğleniyormuş gibi görünmek için çok çabaladı.
Yangını bu şekilde mi fark ettin? Keskin koku alma yeteneğin sayesinde.
Carter ise sahiden eğleniyormuş gibi görünüyordu.
Uykusuz bir gece beni bekliyordu, yangını bu sayede fark ettim diyelim.
Yalnızlık çekiyor olmalısın. Hanım arkadaşının seninle olmaması ne üzücü.
Carter başını yana doğru eğdi. Beatrice hayatının bilmecesiymiş gibi bakıyordu. Sonunda.
Ben de bu konuyu ne zaman açacağını merak ediyordum. Sen hiçbir zaman, sıkıcı hanımefendi kalıplarıyla uğraşmadın. Her ne kadar o dünyaya hayranlık besliyor gibi görünsen de.
Beatrice kurtulmak için kolunu çekiştirdi ama Carter'ın gücüne karşı koyması hiç kolay değildi. Ancak o korkusuz bir kız değildi, gücü kollarından değil, aklından ve kalbinden alırdı. Yüzüne fazlasıyla yakıştığını bildiği, meleksi gülüşüyle erkeğin yüzüne baktı ve
Seni unutmam için bana geçerli birçok sebep verdin.
dedi.
İma ettiğin gibi seni kıskanmıyorum. Sadece iki yüzlülüğünü yüzüne vurmak istedim.
Bana haddimi bildirmek dışında benden ne istiyorsun Beatrice?
Dolaylı ifadelerle uğraşmak için geç bir saat. Ne demek istediğini açıkça söyle.
Yaralarımla ilgilenmek, evin hanımı gibi hizmetçilerime emirler vermek, ki evin efendisinin banyosunun hazırlanmasını emretmek sadece kahyaların ve evin lady'lerinin işidir. Ve bir de beni bir lady'nin önüne çıkmayı asla arzu etmediğim bir kılıkla karşında dikilmeye mecbur etmek. Tüm bunlar için iyi bir gerekçen olmalı.
Beatrice'in ağzı kurudu. Söyleyeceği hiçbir şeyin onu ikna etmeyeceğinden şüphe ediyordu.
İşe yaramak istedim. Ama hata ettiğimi görüyorum. İzin verirsen gideceğim.
Kolunu yeniden çekiştirince serbest kaldığını hissetti. Çaresizce geriye giden adımları onu çıkışa yönlendiriyordu. Carter kendisiyle mücadele ediyormuş gibi gözlerini tavana çevirip
Sana şansını kaybettin dersem.
dedi.
Beatrice, kontrolümü gözünde fazla büyütüyorsun.
Beatrice ilk defa annesini ziyarete gelen erkekler yüzünden hissettiği endişeyi ona karşı hissediyordu. Fakat bir yandan da hayatı boyunca hissetmediği bir heyecana kapılmıştı. Beklenti hissi olmasaydı geceliğinin eteklerinin değdiği yere yığılıp kalabilirdi. Her nasılsa Carter biraz daha yakınındaydı. Daha da şaşırtıcı bir şekilde Beatrice kendini oda kapısına yaslanmış bir halde buldu. Bu kesinlikle bir tuzaktı. Gözleri birleşti.
Beni korkutmaya çalışıyorsun ama işe yaramaz.
İşe yaramasını istemelisin Beatrice. Benden bir nebze olsun korkmanı ne çok isterdim, bilemezsin.
Sesi öyle tatlı bir fısıldamaydı ki Beatrice, kalbindeki yoğun hissin, karnında ve daha aşağılarda bir örümcek ağı gibi büyüdüğünü hissediyordu. Yine de.
Senden korkmuyorum Carter.
Demeyi başardı. Carter tekrar fısıldadı.
Korkmalısın. Çünkü ben çok korkuyorum.
Ve sonra Beatrice'e hayatının ilk gerçek öpücüğünü verdi. Daha fazla izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimi açabilirsiniz.